Doğa Okulları olarak bir öğrenciye verilebilecek en iyi müzik eğitimini vermeye çalışıyoruz. Birçok etkinlikte her öğrencimiz mutlaka sahne alıyor. Fakat yıl sonu gösterilerinde biraz daha deneyimi artmış, biraz daha başarılı çocukları seçiyoruz ve profesyonel akşamlar yaşatıyoruz gerçekten çocuklara. Birinci sınıflardan başlayarak sahne alışkanlığı kazandırıyoruz biz çocuklarımıza. Okuma bayramında bütün birinci sınıflarımız sahneye çıkıyor. Her çocuk o sahnede olmanın tadını yaşıyor. İkinci sınıflarda yirmi üç Nisan Öğretmenler Günlerinde yine hiç seçmeden bütün çocuklarımızı sahneye çıkarıyoruz. Üçüncü sınıftan itibaren ise koro, keman, flüt olarak çocuklarımızı yeteneklerine göre ayırıyoruz. Bazı okullarımızda gitar da var. Çocuklar yetenekleri doğrultusunda eğitiliyorlar ve yıl sonu gösterisine hazırlanıyorlar. Okul orkestramız var. Ee, orkestrayla birlikte koromuz söylediği zamanlar oluyor. Ee, ve ayrıca Okay Temiz'le de çalışıyoruz. Ritim grubumuz var. Geçen yılki konserimizde e, Okay Temiz, e, koro, ritim grubu hepsi birlikte çalarak konser verdiler. Yıl sonu konserlerimizi mutlaka önemli ve kalıcı yerlerde yapıyoruz. Ünlü sanatçıların konser verdiği yerlerde yapıyoruz. İlk konserimizi Atatürk Kültür Merkezi'nde yaptık. İkincisini Ayı Eğri'nde, üçüncüsünü Rumeli Hisarı'nda. Fakat bu dört gece sürdü. Burada dokuz yüz öğrencimiz sahne aldı. Geçen yılda Lütfi Kırdar'da yaptık konserimizi. Ee, Okay Temiz bu konserlerin hepsinde bizlerle birlikteydi. İkinci yılda da Okay Temiz'le birlikteydik. Üçüncü, yıl, üçüncü yıldan itibaren Tansa Türk bize katıldı. Dördüncü yılda da e, Hüsnü Şenlendirici, Mirkelam, Mazhar Fuat Özkan ve yine Okay Temiz bizlerle birlikte sahne aldı. E, müzik eğitiminin önemine inanan sanatçılarımız bunlar. Bizle birlikte sahne aldıkları için öğrencilerimiz ve biz çok mutlu oluyoruz. E, Ve mümkün olan en fazla çocuğu sahneye çıkarmaya çalışıyoruz. Bu tadı alsınlar, Türkiye'nin müzik eğitim seviyesi de yükselsin ve böylece kaliteli işlerin altına imza atılsın diye uğraşıyoruz, emek veriyoruz.